Dök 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 Berat, dök dök dök. Şimdi ne yapacağım Buğra sen bize bunlardan?
Tamam. Baba şimdi ben bu ahşap bloklarla size çok güzel bir şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Çok sürpriz ve çok güzel bir şey yapacağım ama sizin sabırla beklemeniz gerekiyor.
Seni mi izleyeceğiz biz?
Evet, beni izleyin.
Hadi o zaman başla.
Başlayalım.
İki tane ayak yapıyor Buğra abi. Ondan sonra onlar ne? Ben tahmin edebiliyorum, o onun ayakları, o onun bacakları. Evet, devam ediyoruz. Ne yapacağız şimdi? Tamam, Berat sana vermek istemiyor onlardan. Berat kendisi orada bir şeyler yapıyor. Sen de orada sürprizini yapmaya devam edebilirsin.
Tamam.
Ama kocaman bacak yaptın sen sanki ya. Değiştirdin mi? Ne yaptın projeyi?
Evet, büyük oldu. Evet.
Büyük mü yapacaksın?
Evet.
Proje değişti o zaman.
Değişti.
Berat sen ne yapıyorsun aşkım?
Hamster parkur yapıyorum dedim ya.
Hamster parkuru yapıyorsun dedin ya. Ne zaman dedim ben duymadım ama. Birinci bacak bitti.
Bak şimdi bak.
Evet.
İkinci bacak bitti. Berat'ın hamster parkuru olmak üzere. Berat'ın hamster parkuru yaptığını biliyoruz ama sen ne yaptığını bilmiyoruz. Allah Allah, iki tane bacak var burada.
Baba bu neye benziyor?
Neye benziyor?
Neye benziyor?
Valla L harfine benziyor.
Tamam, görürsün.
Yani L. Vay, bir şeyler oluyor ama anlamadım. Şimdi ben aşağıdaki ayakları anladım.
Evet, oluyor.
Ama orayı anlayamadım ya. Bir de şuradan bakayım. Buradan da baktığımda bir şey anlaşılmıyor. İki tane ayak var ama orada bir kare var, onu anlayamadım ben ya.
Baba anlaması çok kolay ama birazcık mantık istiyor.
Allah Allah, ne yapıyorsun acaba? Vücut mu yapıyorsun buraya? Böyle vücudunu mu yapıyorsun? Bir şeyler yapıyorsun. Berat senin parkurun bitti mi?
Bitmedi.
He?
Ama şu parçadan bir tane daha bulursam bitecek.
Bana gösterir misin, ben sana yardımcı olayım. Hangi parça?
Hı.
Tamam, hemen buluyorum.
Ben oradan büyüğüm.
Silindir. O parçanın ismi silindir.
Silindir.
Evet. Ya ben ayaklarla bacakları, vücudu anlamıştım da o yanlardaki şey ne onu bilmiyorum ya.
Onun tahmin etmesi zor.
Tahmin etmesi zor. E hadi yapmaya devam et o zaman. Berat senin parkurun bitti mi?
Bitmedi.
Hamster nereden girecek oraya?
Buradan gelecek.
Hı.
Buradan çıkacak. Sonra buradan gidecek. Ben oradan parkuru tamamlayıp yemeğini yiyecek.
Parkuru tamamlayıp yemini yiyecek. Eline sağlık Berat, çok güzel yapıyorsun. Ama Buğra abiye bir dönüp bakalım Buğra abi ne yapıyor. Bu bir insana benziyor ama ellerini kollarını yaptın. Şimdi kafasını yapıyorsun bence. Evet, bildim. Kafasını da yaptın sen bunun. Ama bunun ismini ben bilemedim.
Tamam.
Gözlerini de yaptın galiba.
Evet.
Evet. Ağzını da yaptın, o da ağzı. Boynuşu nerede?
Baba.
Efendim Berat?
Bak çok büyük bir çapa yap.
Evet, o kapıdan geçebilir değil mi bizim hamsterlar?
Geçebilir.
Aferin sana.
Ama şu mıncır geçemez.
Mıncır geçemez mi?
Hı hı. Orası yiyor ya.
O ısırmıyor. Mıncır ısırmıyor. Ejderiye ısırıyor. Buğra bitti mi?
Bitti.
Vay, ne yaptın sen? Vay, gülümsüyor bu.
Evet.
Kolları bacakları var. Bunun ismi ne?
Tahmin et.
Tahmin ediyorum.
Renkli ahşap bloklardan adam.
Hayır, bilemedin.
Ne? Ne?
Bu kollarındaki ne?
Kol.
Böyle yapınca ne olur?
Aman dur o zaman buradan bakmam lazım. Kaslı adam.
Doğru, bildin.
Kollarında kasları var, iki tane hem de.
İki tane kası var. Bir tane burada, bir tane burada.
Vay çok güçlü. Berat gördün mü abi ne güzel kaslı adam yapmış.
Doğdum.
Eline sağlık abinin. Biz bunu bozabilir miyiz?
Bozabilirsiniz.